Buralara kadar geldiniz, bize gösterdiniz. Teşekkür ederiz, zahmet verdiniz. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
İsmim Muzaffer Tunç, Artvin Yusufeli'nden geliyorum. Anadolu'nun ahisiyiz, Dört bir koldan Türkiye'yiz projesi kapsamında geldik Artvin'den e, Fethiye'ye. Böyle bir projede e, yer aldığım için mutluyum. E, bu proje Türkiye'deki esnafları bir e, kaynaştırıyor. Ben hiç gelmemiştim Fethiye'ye, çok beğendim buraları. Bu projede emeği geçenlere teşekkür ediyorum. E, bizim Yusufeli ilçemizde e, ilçemize de bekliyorum ablamızı. Çok sanatkar bir ablamız. Gerçekten e, yaptığı e, sanatı anlattı. Ben çok etkilendim sanatından.